Instagram'dan sorulmuş. Benim bisikletim ve yedi vites, on, on bir, on iki vites yapabilir miyim?
Evet, bu soruya da çok fazla karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar yedili viteslerin yüzde doksan beşi belki yüzde doksan dokuzu flipper dediğimiz ruble. Yani ruble çevrilerek takılıyor. Döndürerek takıyoruz janta. dokuz, on, on bir, yani dokuzda bile belki bulunabilir flipper ama on, on bir, on iki için kaset ruble gerekiyor arkadaşlar. Kaset rubleyi takabilmemiz için de jantınızın göbeğinin kaset rubleye uyumlu bir huba sahip olması gerekiyor. Eğer jantınız uyumlu değilse asla takamazsınız. Sadece yedi sekizinci vitese geçebilirsiniz. Bu da maliyet yönünden istediğinizi tatmin etmez ve sizi kurtarmaz.
YouTube'dan gelmiş bu kez bu soru. Pabuç frenli bisiklete hidrolik fren takılır mı?
Evet, çok fazla gelen bir soru bu. Yani iş yerimize de bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar göbeğinizde disk takmak için uygun yer varsa ve bisikletinizin kadrosunun üstünde kaliper takmaya uygun bir parça varsa takılır. Ama hem ön maşanızda hem kadronuzun arka bacak kısmında kaliper takma yeri yoksa takılamaz. Buna uygun aparatlar var. Fakat bu aparatlar güvenli değil. Tavsiye etmiyorum. Yani çok iyi montaj yapılsa bile bir süre sonra deforme olabiliyor. Aynı şekilde jantınızı da disk uyumlu bir göbekle değiştirirseniz kadronuzda eğer o parça varsa o şekilde uyumlu hale geliyor. Ama onun dışında takılamaz arkadaşlar. Bu ve buna benzer bisikletlerinizle alakalı merak ettiğiniz soruları Instagram hesabımız B F K Spor'dan, YouTube hesabımız yine B F K Spor'dan, TikTok hesabımız b f k spor nokta com'dan sorabilirsiniz. Bisiklet, kampanyalı ürün, yedek parça, aksesuarlar için bizleri takip etmeyi unutmayın.